Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size 2025 Haziran ayı itibariyle 200 bin liraya alınabilecek en iyi 10 otomobili sıralamaya çalışacağım. Liste benim listem. Benim 200 bin liram olsa bu 10 otomobilden bir tanesine bakardım. İkinci el tavsiyesi önerisi niteliğinde bir liste arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bu tür liste videolarının gelmesini istiyorsanız veya yapmamı istediğiniz bir fiyat, bir aralık, bir kategori varsa aşağı yorumlar kısmına yazarsanız ben de değerlendiririm. Şimdi videoya başlayalım. 2025 yılı için 200 bin liraya alınabilecek en iyi 10 otomobili, bence en iyi 10 otomobili sıraladım arkadaşlar. Videoya başlıyoruz. 10. sırada Peugeot 306 Griffe arkadaşlar. 98 model bir Peugeot 306 Griffe'yi 200 bin liraya rahatlıkla alabilirsiniz. Bu arabada 1.6 litrelik 4 silindirli Soç motor var. Yani üstten tek egzantrikli ve 8 valf arkadaşlar. 90 beygir motoru var. Bazılarında 98 beygirlik geliyor bunlarda. 135 Nm tork güç üretiyor. 4 nokta enjeksiyonlu. 5 ileri manuel vites seçeneğiyle gelmiştir. Hidrolik direksiyon, klima, ön cam otomatiği, merkezi kilit gibi özellikleri vardır ama merkezi kilit arızası bunlarda kroniktir arkadaşlar. Peugeot 306'larda hatchback ve sedan kasa tipleri bulunuyor Peugeot 306'nın. Kronik sorunları var birkaç tane bu arabanın. Birincisi arka torsiyon mili çok çabuk arıza yapıyor. Bakımsız olduğunda hararete meyilli bir motoru var. Merkezi kilit sorunları, otomatik cam düğmeleri, ayrıca KOM 2000 dedikleri bir sinyal kolu ünitesi var arkadaşlar. Bunda o da çabuk kırılıyor sinyal kolları. Bu da airbag lambası varsa arkadaşlar yanmasına neden oluyor. Diğer bir arızası ise, kronik arızası ise rolanti dalgalanması, map sensörü ve rolanti motorundan dolayı dalgalanma olabiliyor. Bu yüzden bir Peugeot 106, 306 alacaksanız arkadaşlar bu sorunların olup olmadığını kontrol edin. 200 bin liraya alacağınız Peugeot 306'da. 9. sırada ise Daewoo Lanos yer alıyor arkadaşlar. Güney Koreli otomobil üreticisi Daewoo'nun modeli. Chevrolet, Opel bu arabalar hepsi birlikte GM Motor yani General Motor'un bünyesinde bulunuyordu. Ülkemizde genelde bunlar Soç 8 valf olarak satıldı. Ayrıca Dodge 16 valf olanları da var. 8 valf olanları 86 beygir, 16 valf olanları ise 106 beygir gücünde arkadaşlar. 98-2000 model bir tanesini alabilirsiniz. Opel Astra F ile aynı arabadır motor mekanik olarak. Hepsi Daewoo T200 platformunda üretilmiştir Opel Astra F falan. Bu arabada klima, ABS, hidrolik direksiyon, sürücü hava yastığı, elektrikli camlar gibi özellikler bulunabilir aracınızda. Sedan ve hatchback kasa tipleri vardır. İkinci el piyasası zayıftır arkadaşlar. Yedek parçaları, motor mekanikte sıkıntı yok ama kaportada Plastik aksamında sıkıntı var. İçindeki motor zaten E-Tech dedikleri bir motor arkadaşlar. Ecotec'in aynısı yani. Ecotec motorun aynısı. Tüm Ecotec'lerde, eski Ecotec'lerde olduğu gibi hararete meyillidir arkadaşlar bu arabada. 8. sırada ise Opel Vectra A kasa 2.0 GLS 94-95 model bir tanesini 200 bin liraya rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arabada da 115 beygirlik 8 valf motor bulunuyor. 170 Nm tork güç üretiyor bu motor. Çekişi güzeldir. Performansı fena değildir. Bazılarında hidrolik direksiyon, sürücü hava yastığı, klima, yol bilgisayarı, ABS gibi özellikler var. Ancak derdi bitmeyen elektrik arızaları bu arabalarda çok fazla oluyor. O yüzden almadan önce bakımlı bir tanesini bulmaya özen gösterin. Yoksa sizi çok üzer arkadaşlar. Konforludur, rahattır, yol tutuşu güzeldir, motoru sessizdir. Ama dediğim gibi sorunlu olabilir. Özellikle hararet, elektrik problemleri, sensör arızaları arkadaşlar canınızı sıkabilir bu arabada. O yüzden almadan önce temiz kullanılmış, geçmişini bildiğiniz bir tanesine bakmanızı tavsiye ederim. İçi geniştir, koltukları rahattır. Yani 200 bin liraya alabileceğiniz D segmenti bir otomobildir. 7. sırada ise arkadaşlar Suzuki Swift 1.3 GLX 98-2000 modellerinden bir tanesini alabilirsiniz. Bu motor hakkında önce size ben motoru hakkında bilgi vereyim arkadaşlar. Yamaha'nın motoru vardır bu arabanın içinde. Yamaha şey yapmıştır, destek vermiştir. 1.3 litrelik 4 silindirli benzinli motoru vardır. Bu motor Soç 16 valf motordur. 68-65 beygir civarlarında motoru var arkadaşlar. Türkiye'de satılanlarında 80, bunun 85'lik olanları da var beyler ama onlar Türkiye'ye çok getirmedi. Eğer çıkarsa şansınıza. Tek nokta enjeksiyon SPI motor, çok nokta enjeksiyon MPI, GLX'lerde de MPI motorlar var arkadaşlar bunların. Otomatik şanzımanları güzeldir. 200 bin liraya alabileceğiniz otomatik vitesli arabalar içinde yer alıyor. Ancak 3 ileri otomatik olduğu için, 3 ileri şanzıman olduğu için arkadaşlar yakıt tüketimi fazladır. GLX olanını almanızı tavsiye ederim. Bunlarda klima da bulunuyor. Hidrolik direksiyon da bulunuyor arkadaşlar. Hatchback'leri daha tutuluyor, sedanları daha az tutuluyor. Ona göre haberiniz olsun beyler. 6. sırada ise Ford Fiesta 1.25 Flair 97-98 model bir tane. Bu ağlayan yüz dedikleri var yani, ağlayan yüz. Bunlardan birini alabilirsiniz. Hidrolik direksiyon, sürücü hava yastığı, klima gibi özellikleri bulunuyor. 1.25 litrelik Zetec SE yani 4 silindirli Dodge motor var bunda. 5 ileri şanzıman bulunuyor arabanın üstünde.
75 beygir ve 110 Nm tork güç üretiyor. Donanımlarını saydım. Rolanti dalgalanması olup olmadığına bu arabada çok dikkat edin arkadaşlar. Rolanti dalgalanması çözülmüyor Ford'larda. Özellikle eski Ford'larda. Kelebek boğazından yapıyor. Onu nereden yaptığını da söyleyeyim size. Ama çözülmüyor. Yani tamir ettiriyorsunuz geri bozuluyor. Tamir ettiriyorsunuz geri bozuluyor. Özellikle bayan sürücüler için şehir içinde kullanmalık ideal, manevra kabiliyeti yüksek, nispeten performanslı bir motordur arkadaşlar. Arabanın motoru, manevra kabiliyeti. Diğer taraftan termostat gövdesinde kronik çatlama var bu arabanın. O yüzden termostatını da çok eksik şey yapmayın. Uzun süre kullanmayın. Değiştirin sürekli ve sürekli antifrizde kullanmanızı tavsiye ederim. Bu arabanın motoru suyu kabul etmiyor, yani soğutma sistemi. Normal su kullandığınızda sıkıntı çıkarıyor. 5. sırada ise bir dönemin efsanesi, gazetelerde kuponla verilmiş araba Türkiye'de arkadaşlar. Fiat Palio 1.2 EL. Bakın 2000 model 2002 model aralığı alabilirsiniz. Bakın Türkiye'de B segmenti bir 200 bin liraya araba almak istiyorsanız Fiat Palio 1.2 EL 16 valve olanı en iyisidir arkadaşlar. LPG ile uyumludur bu motor. 80 beygir ve 114 Nm tork üretir. Bu arabada hidrolik direksiyon var. Elektrikli ön camlar var. 200 bin liraya alabileceğiniz. Yedek parçası bol. İkinci el piyasası nispeten hızlı. Yani Türkiye'de 200 bin liraya alabileceğiniz araçlar içinde yer alıyor. Arka diz mesafesi dar arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yol tutuşu güzel değildir çok fazla. Yan rüzgarlardan falan savrulur. Ayrıca virajlara girdiğinizde bir hayli yoldan çıkabilecek gibi yanlara yatıyor arkadaşlar. Dördüncü sırada ise Güney Koreli otomobil üreticisi Hyundai Accent'in ilk serisi 1.5 GLS. Bakın bu var Hyundai Accent alacaksanız yumurta kasa diye tabir ettiğimiz 96-97 model bir tane yumurta kasayı 200 bin liraya temizini bulabilirsiniz arkadaşlar. Sorunsuzluk istiyorum, ben arıza istemiyorum. Beni A noktasından B noktasına en sorunsuz şekilde götürsün diyorsanız Hyundai Accent yumurta kasa tam sizlik. Bu arabada da kronik göğüs çatlaması var. Arkadaşlar ön göğsünü çatlayıp çatlamadığına dikkat edin. Çatladığı zaman çirkin duruyor. Bunun da 1.5 litre 4 silindirli. Genelde Soç motorla çıkıyor. Üstten tek egzantrikli. Ama Dodge olanları da var. Soç olanları 12 valve, Dodge olanları 16 valve motoru var arkadaşlar. Hidrolik direksiyon, klima gibi özellikleri bulunabiliyor bu arabalarda da. GLS'lerde klima gerçi opsiyonel olarak sunuldu o yıllarda bunlarda ama bazılarında var bazılarında yok. O yüzden alırken baktırmanızı tavsiye ederim. Bagajı büyüktür, içi geniştir. Bunun nispeten yol sesini içine alır. Kötü yönünü söyleyeyim. Yol sesini bir hayli içine alır. Motor sesini bir hayli içine alır. Ama yine de 200 bin liraya alabileceğiniz sağlam, sağlam yani sorunsuz arabalardan bir tanesi. Üçüncü sırada ise Renault'un yan sanayisi diyeyim arkadaşlar, Clio'nun Dacia Solenza.
2004-2006 model bir Solenza'yı rahatlıkla 200 bin liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Niye Solenza 3. sırada? İkinci eli olmadığı için. Niye 3. sırada? İçinde Clio motoru var. 1.4 Clio motoru var arkadaşlar. Sırf bu motor için bile Solenza listede alınabilecek arabalarda ilk 3'e girdi benim gözümde. Giriyor benim gözümde. 75 beygirlik Renault'un kökenli E7J motor dedikleri motor arkadaşlar. Sorunsuz, LPG ile uyumlu. Sürekli gider. Bu arabadan konfor beklemeyin, donanım beklemeyin, kalite beklemeyin ama sorunsuz bir motoru, sorunsuz şanzımanı var. Bunu şöyle gördüğünüz gibi bazılarında klima bile var. Rhapsody modellerinde çıkıyor genelde klima. Klimalı olanlarını alabilirsiniz. Hidrolik direksiyon, sürücü hava yastığı gibi özellikleri var arkadaşlar. 200 bin liraya alabileceğiniz, ikinci el piyasasını çok dert etmezseniz en iyi araba diyebilirim arkadaşlar Dacia Solenza için. İkinci sırada ise Türkiye'nin efsanesi Tofaş Doğan SLX 2096-97 model, pardon 2000 dedim. 96-97 model bu efsaneden bir tane 200 bin liraya alabilirsiniz. Bunda da 1.6 litrelik 4 silindirli, genelde Tempra motor derler buna işte. Üstten egzantrikli motor var arkadaşlar. 83 beygir güç üretiyor. Yüksek göğüs olanını bulmaya özen gösterin arkadaşlar. Hidrolik direksiyon var. Arkadan itişli, modifiyeye gelir. Yürütme maliyeti Türkiye'de en ucuz arabalardan bir tanesidir. Bu arabayı da almadan önce taban çürüklerine iyi baktırın. Çamurluk ağızlarında falan çürük olup olmadığına iyi baktırın arkadaşlar. Tofaşlarda çürük olması en büyük dezavantaj. Doğan SLX'i 2 numaraya koydum. Birinci sırada ise efsanelerin efsanesi Renault 9 Broadway RNI 99-2000 model bir RNI'yi alabilirsiniz. Arkadaşlar Türkiye'de köy yoluna da gider, şehir yoluna da gider, asfalta da gider, her yere gider arkadaşlar. Bu araba 80 beygirlik motoru var bu arabanın. Tek nokta enjeksiyonu RNI motor. 5 ileri manuel vitesi var, pardon. Kronik sorunu yok da şöyle söyleyeyim ben size. Bu arabayı aldığınız zaman hararetine dikkat edin arkadaşlar. Fan sistemi çok zayıf. Buna bir Tofaş Doğan müşürü, Doğan fanı taktırdığınız zaman bu araba sorunsuz oluyor. Kolay kolay çürümez. Tofaşlar gibi çürümez arkadaşlar. Kaportası çürümeye daha dayanıklıdır. Güzeldir. Arka diz mesafesi uzundur. Onun dışında parçası ucuzdur. İkinci eli hızlıdır. Yani 200 bin liraya alabileceğiniz en iyi araba bence Renault 9 Broadway RNI. Evet arkadaşlar, 200 bin liraya 2025 yılı Haziran ayı için alabileceğiniz en iyi 10 otomobili sizler için sıralamaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil tavsiye videosunda görüşmek üzere.